Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün sizlere Paraf Yayınları'nın bu hafta yapmış olduğu M S Ü denemesinin tarih sorularının çözümünü yapacağım. Eğer arkadaşlar hazırsanız soru çözümlerine başlıyorum. Birinci sorumuzdan başlayalım. Buna göre sened-i ittifak ile aşağıdakilerden hangisinin gözetildiği söylenebilir diye sorulmuş. Öncelikle arkadaşlar hemen altını çiziyorum. Sened-i ittifak nedir? İkinci Mahmut döneminde ayanlarla padişah arasında yapılan bir sözleşme diyebiliriz. Peki yukarıda arkadaşlar bilgi verilmiş. Oradan bakalım. Sened-i ittifak ile ayanlar padişaha bağlı kalacaklarını, ıslahatları destekleyeceklerini ve kanunlara uyacaklarını ilan etmişlerdir. Devlet ise ağır vergiler koymayacağını, vergilerin belli zamanlarda düzenli olarak toplanmasını ve miktarının ayanlarla görüşülerek belirlenmesini kabul etmiştir. Yani e, padişahla ayanlar arasında karşılıklı bir sözleşme. Peki bakalım. E, buradan hangisi gözetlenmiş, hangisi amaçlanmış buna bakacağız. A. Halka seçme ve seçilme hakkının verilmesi denmiş. Arkadaşlar Osmanlı tarihinde halk ilk defa yönetme yetkisini e, birinci Meşrutiyet döneminde ne yapmıştır? Almıştır diyebiliriz. İşte ikinci Abdülhamit döneminde Mebusan Meclisi'nin açılmasıyla bu hakka sahip oldular diyelim. E, Sened ittifakla alakası yok. B'ye bakalım. Diplomatik ilişkilerin sağlıklı yürütülmesinin. Ee, arkadaşlar diplomasi devletler arası yapılan bir ilişkidir. Yani ayanlar bizim içimizdeki bir gruptur. E, dolayısıyla bundan bir ilgisi alakası yok. E, D'ye bakalım. Egemenlik anlayışını değiştirmenin. Şimdi arkadaşlar egemenlik anlayışına baktığımız zaman bunlara örnek verecek olursak monarşi, oligarşi, teokrasi, meşrutiyet, demokrasi gibi kavramlar varsa, cumhuriyet gibi, ya bunlar arkadaşlar rejim olabilir, egemenlik anlayışı olabilir. Parçaya baktığımız zaman bunu buradan çıkaramayız. D'yi eledik. Geldik E'ye bakalım. Azınlık isyanlarına karşı önlem almanın denmiş. Ayanlar azınlık değil arkadaşlar. Azınlık olarak e, kimi kabul edebiliriz? İşte ilk isyan eden Sırplar vardı. Devamında Rumlar vardı. Bunlar örnek gösterilebilir. Bu da değil. Peki gelelim C seçeneğine. Ayanların kontrol altına alınmasının denmiş. Evet arkadaşlar aramış olduğumuz cevap bu. Osmanlı Devleti'nin son döneminde ayanlar her geçen gün güçlenmiş. Yani yönetim olarak bölgede etkili olmuşlardı, güçlü olmuşlardı. Padişah ayanları bu anlamda kontrol altına alabilmek için ne olmuş? Karşılıklı bir anlaşma, sözleşme imzalamıştır. Aramış olduğumuz cevap C seçeneği olacaktır.
Peki geçelim hemen ikinci sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi ilk Türk devletlerinde hükümdarın görevleri arasında gösterilemez diye sorulmuş. Burada arkadaşlar hemen gösterilemez kelimesinin altını çiziyoruz. Soru kökeni olumsuzluk bildiriyor. Peki bizi nereye sormuş arkadaşlar? İlk Türk devletlerini. Burada neye bakacağız? İlk Türk devleti kimdir? İşte Hun devleti, Göktürk devleti, Uygurlar. Bize bunları sormuş. Peki bakalım B seçeneği. Savaş ve barışa karar vermek. Evet, hükümdarların böyle bir yetkisi arkadaşlar var. Bunu gösterilebilir olarak alabiliriz. Töreye uygun şekilde halkı yönetmek. Evet, töreyi uygulamak hükümdarın görevlerindendir. Üst düzey devlet görevlisini tayin etmek yine bu da hükümdarın görevidir. Elçileri kabul etmek, evet bu da hükümdarın görevidir. Fakat arkadaşlar dini ayinlere başkanlık yapmak e, hükümdarın doğrudan bir görevi değildir. E, İlk Türk devletlerinde din adamlarına biz ne diyoruz? Kam, şaman ve baksı diyoruz. Ayinleri arkadaşlar yönetmek kimin yetkisindedir dersek bu saymış olduğum din adamlarının yetkisindedir. Aramış olduğumuz cevap A seçeneği, yani bu hükümdarın görevler arasında yer almaz. Geçelim üçüncü sorumuza. Aşağıdaki cemiyetlerden hangisi Doktor Esat Paşa'nın liderliğinde partiler üstü bir teşkilat olarak kurulmuş ve Kuvayi Milliye ifadesini ilk kez kullanmıştır diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar içerik olarak baktığımız zaman kurucusu kimmiş? Doktor Esat Paşa. Yine Kuvayi Milli ifadesini ilk kez kullanmış. Bize bu cemiyetin hangisi olduğu söyleniyor. İzmir Müdafaa Hukuk Cemiyeti İzmir ve çevresinde Rumlara ve Yunanlara karşı kurulan bir yararlı cemiyet. Kilikyalılar Cemiyeti Adana ve çevresinde Ermenilere ve Fransızlara karşı mücadele eden bir cemiyettir. Anadolu Kadınları Müdafaa-i Vatan Cemiyeti ise Sivas ve çevresinde kadınlar tarafından organize edilen milli mücadele destek olan bir cemiyettir diyelim. Trakya Paşaeli ise arkadaşlar Trakya ve çevresinde yine Rumların ve Yunan işgalini engellemek için kurulan bir cemiyettir diyoruz. Arkadaşlar yukarıda Kuvayi Milli ifadesini ilk kez kullanan dediği için aramış olduğumuz cevap Milli Kongre Cemiyeti'dir. E, bu cemiyet bu ifadeyi kullanmıştır diyoruz. Ayrıca arkadaşlar Milli Kongre'den en çok şu şekilde soru geliyor. Basın ve yayın yolunu kullanan cemiyet ifadesi sorulabiliyor. E, buna da dikkat diyelim. Aramış olduğumuz cevap E seçeneği olacaktır.
Dördüncü soru. Bu bilgiler aşağıdakilerden hangisinin göstergesi olabilir diye sorulmuş. Abbasi halifesi Kaim bi Emrillah, halifelik makamına ve Bağdat şehrine hizmetinden dolayı bin elli sekizde Tuğrul Bey'e iki altın kılıç kuşatarak onu Doğu'nun ve Batı'nın sultanı unvanıyla ödüllendirmiştir. E burada arkadaşlar öncelikle halife tarafından kime? Tuğrul Bey'e ne verilmiş? Doğu'nun ve Batı'nın sultanı unvanı verilmiş. Şimdi A'ya bakalım. İslam dünyasındaki siyasi ve dini ayrılıkların sona erdiği denmiş. Şimdi Abbasi bir Müslüman ülke, Selçuklu Türk ve Müslüman bir ülke. Böyle bir dönemde arkadaşlar bu verilen ünvanla siyasi ve dini ayrılıklar sona erdi ifadesini çıkaramayız. O yüzden arkadaşlar A seçeneğini buradan alamıyoruz. Geldik C'ye bakalım. Selçukluların İslamiyet'i farklı coğrafyalarda yaydığının. Evet arkadaşlar, Selçuklular e, Türk Müslüman devlettir. E, sınırları genişletmiştir. Bu bilgi bizde var. Fakat verilen bilgiden bunu arkadaşlar çıkaramayız. Yani halife ile Tuğrul Bey arasındaki bir ünvan verme meselesinden bahsetmiştir. O yüzden arkadaşlar C seçeneği parçada verilen bilgiden doğrudan çıkaracağımız bir ifade değil. Peki D'ye bakalım. Selçukluların merkeziyetçi bir yönetim kurduğunun denmiş. Yine arkadaşlar burada yönetim, siyaset, merkezileşme, bununla alakalı verilen bir bilgi söz konusu değil. Geldik E'ye bakıyoruz. Tuğrul Bey'in taht mücadelesinde dış destek arayışında olduğunun denmiş. Burada arkadaşlar taht kavgasından bahsedilmiyor. Yani burada taht kavgasından dolayı halifeden bir ünvan alındı, halifeye yakın olduğu ifadesini buradan çıkaramayız. Bunu da elemiş olduk. Peki B'ye bakalım. Selçukluların İslam dünyasındaki saygınlığının arttığının denmiş. Şimdi arkadaşlar içerik olarak baktığımız zaman halife dini bir kişi mi? Evet. Peki halife tarafından Tuğrul Bey'e bir ünvan verilmiş mi? Evet. Peki halifenin İslam dünyasında bir saygınlığı var mı? Evet. O halde halife tarafından Tuğrul Bey'e böyle bir ünvan verilirse Büyük Selçuklu Devleti'nin yani Tuğrul Bey'in İslam dünyasındaki saygınlığı arkadaşlar ne olur? Artar. Aramış olduğumuz cevap B seçeneği diyeceğiz. Şimdi arkadaşlar aynı soru tipiyle alakalı size birkaç tane daha örnek vermek istiyorum. İsterseniz bunları not alabilirsiniz. Mesela birincisi e, Selahaddin Eyyubi Kudüs'ü aldı mı? Evet. Kudüs Fatihi mi? Evet. O halde Kudüs dini anlamda İslami olarak önemli bir yer mi? O halde ne olmuş olur? Bu da Selahaddin Eyyubi'nin ve Eyyubilerin İslam dünyasındaki saygınlığını artırır.
Diğer bir örnek Alparslan. Peki Alparslan arkadaşlar ne oldu? Yine dönemindeki halife tarafından kendisine Ebu'l-Feth unvanı verildi. Yine buradan arkadaşlar bu yorumu çıkarabiliriz. Alparslan'ın saygınlığı, Selçuklu'nun saygınlığı ne oldu? İslam dünyasında arttı diyebiliriz. Son bir örnek daha vereyim arkadaşlar. O da Osmanlı'dan olsun. Peki Yıldırım Beyazıt döneminde arkadaşlar biz Niğbolu Savaşı'nı yaptık mı? Yaptık. Bu savaşı kazandık mı? Kazandık. Peki dönemin halifesi Yıldırım'a Sultan-ı İklimi Rum unvanı verdi mi? Verdi. E bu da arkadaşlar gerek Yıldırım'ın gerek de Osmanlı'nın İslam dünyasındaki saygınlığını ne yapar? Artırır. Benzer arkadaşlar soru örneklerini vermiş oldum. Hemen bu soruyu geçiyorum. Peki beşinci soru. Atatürk döneminde yapılan bu düzenlemelerle amaçlarından hangilerinin gözetildiği savunabilir diye sorulmuş. Hemen bir bakalım. otuz Kasım bin dokuz yüz yirmi beşte çıkarılan bir kanunla tekke, zaviye ve türbeler kapatılmış. Yine aynı kanunla şeyhlik, dervişlik, müritlik gibi ünvanların kullanılması ve dini kıyafetlerin giyilmesi yasaklanmıştır. Peki verilen bilgilere bağlı kalmaya çalışalım. Şimdi bir, ayrıcalıkların kaldırıldığı eşit bir toplum oluşturulmak istenmiş midir? Şimdi arkadaşlar hemen şuradaki ifadeye bakalım. Nerede diyordu? Ünvanların kullanılması yasaklanmış. Şimdi ünvan, işte şeyh, derviş, mürit, hacı, hoca, molla gibi ifadeler ayrıcalık belirtiyor mu? Evet. O halde bunu kaldırmak istemiş. Eşit bir toplum yapmak istemiş. Bunu buradan çıkarabiliriz. Peki ikiye bakalım. Halkın dini duyguları ifadesi var arkadaşlar. Yani tekke, zaviye ve türbelerde halkın din duygusu ne oluyordu? İstismar ediliyordu. Kötüye kullanılıyordu. Bunların arkadaşlar kapatılmasıyla ne olmuştur? Bu engellenmiş, önlenmiştir diyelim. Buradan da ikiye ulaşabiliriz. Peki geldik üçe. Toplumsal alanda çağdaşlaşma ve laikleşme adına önemli bir adım atılmıştır. Şimdi arkadaşlar e, dini kıyafetlerin giyilmesi yasaklanmıştır. E, dolayısıyla burada işte batı tarzı kıyafetler önemsenmiştir diyelim. Yine burada arkadaşlar dini kıyafetlerin yasaklanması, giyilmesi engellenmiştir arkadaşlar. Bu da laikleşme ile ilgili bir ifade diyebiliriz. E, buradan da arkadaşlar yine verilen bilgiden üçe de ulaşabiliriz. bir, iki ve üç aramış olduğumuz cevap. Yani arkadaşlar ne oldu? Cevabımız E seçeneği oldu. Evet, M S Ü sınavına girecek, T Y T'ye girecek, A Y T'ye girecek sevgili öğrenci arkadaşlarım. E, bu videomun da sonuna gelmiş bulunuyorum. Kanalıma abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Diğer videolarımda görüşmek üzere.